İnsan kendi canından, kendi kanından, kendi geninden meydana gelen bir çocuğu alev alev yanan bir sobanın içine atabilir mi ey insan? Geçtim kendi evladını o sobanın içine atmayı, hiçbir canlıyı insan o sobanın içine atamaz. Biri bize gelse dese ki, aklıma fikir geldi, gel senin şu oğlunu veya kızını şu sobaya atalım, cayır cayır yakalım. Biz bu şekilde bize bir söz söyleyene ya ağır konuşuruz ya da tekme tokat dalarız. İşte biz insanoğlundan merhamet olarak, acıma olarak milyonlarca hatta milyarlarca kat daha fazla merhamete, acıma duygusuna sahip olan Allah, yarattığı kulunu kolay kolay cehennemde yakmayacaktır. Ama lakin maalesef biz insanoğlu bilerek veya bilmeyerek günah olduğunu bildiğimiz halde bir türlü vazgeçemediğimiz günahlar yüzüne attığımız her adımda, her günde, her saatte, her dakikada, her saniyede maalesef yavaş yavaş kendimizi zorla yaktırmak için cehenneme doğru yolculuk etmekteyiz. Allah günah olduğunu bildiğimiz halde maalesef bir türlü vazgeçemediğimiz günahlarımız varsa ruhumuz daralmadan, canımız sıkılmadan, bunalmadan içinde olduğumuz günahları terk edebilmeyi nasip eylesin hepimize. Hatasız kul olmaz ama Allah'tan ümit kesilmemelidir. İnsan hata yapar, hakikaten pişman olur. Allah'a dua ederse benim bu günahımı affet diye, Allah mutlaka o günahı affeder. Rabbim hepimizi cennetinde buluştursun inşallah.